Hoş geldiniz Davut Beyefendi. Bekliyordum ziyaretinizi.
Ziyarete gelmedim. Sefaletini görmeye geldim.
Sizi temin ederim ki daha büyük bir mükafatı kazanmak için şevk verdiniz. Beni buraya layık görerek. Benim gibi hak yolundaki bir kıtmir için sefalet değil, mükafattır. Medrese-i Yusufiye.
Şimdi kendine Yusuf peygamberle eş mi görüyorsun?
Haşa. Yusuf Aleyhisselam mapusların piridir. Ben kendimi onunla eş görecek kadar cahil miyim?
Haşa. Ne cahili. Sende şeytan zekası var. On yıla yakın bir süredir sürekli peşindeyim.
Mesaini benimle boşa harcamışsın.
Olur mu? Çok şey öğrendim. İnsanı dehşete düşürecek kadar büyük bir ihanet içerisinde olduğunu gördüm. Oyunların her daim uyanık kalmamı sağladı. Kirli bağlantıların, çıkar ilişkilerin.
Rüya görüyor olmayasın Davut Bey kardeşim.
Senin kardeşin ben değilim. Bu ülke aleyhine, Amerika çıkarlarına hizmet eden kim varsa onlar senin kardeşin. Sen değil misin burada vaizlik yaparken Sabatay Sevi'nin üç yüz yıl önceki evini ziyaret eden? Şaşırma. Aynı yolda olduğunuzu biliyorum. Sabatay Sevi yirmi iki yaşındayken Mesih olduğunu söylemişti. Birkaç yıl evvel bir sohbetinde Sabatay Sevi'nin evinde Yahudi bir cemaat muhterem Fettah Dahhak sen bizim Mesihimizsin dediğini anlatmadın mı?
Demek benim sohbetlerimi dinliyorsun sen. Maşallah Davut Efendi.
Sohbetlerini değil, ayak seslerini dinledim. Gittiğin her yerde ihanetine devam ettiğini gözlerimle gördüm. Edirne Üç Şerefeli Camii'nde, Kırklareli'nde, İzmir Kestane Pazarı'na vaiz olarak atandığında da sinsice attığın bütün adımları takip ettim.
Netice ne? Ne geçti eline?
Sen? Netice bu işte. Demir parmaklıklar ardındasın.
Acaba asıl hür olan parmaklıkların öte tarafında duran sen misin? Yoksa bu tarafında duran ben miyim? Hangimiz içeride, hangimiz dışarıda mahkeme salonunda göreceğiz. Biz hava gibiyiz demiştim sana seneler evvel. Havayı hapsedemezsin.
Evet, devletin temel nizamları dini esas ve inançlara uydurmak maksadıyla propaganda yapmak suçundan sanık Fettah Dahhak yargılanmasına başlandı.
Evet Sayın Savcı. Dosyayı tafsilatıyla okudum. Senin diyeceğin bir şey var mı?
Sayın Hakim, şahsın Türk Ceza Kanunu'nun yüz altmış üçüncü maddesinin dördüncü fıkrasına aykırı hareketleri dava dosyasında listelenmiştir.
Bu kadar mı? Başka bir şey?
Efendim, kendisinin İzmir dahilinde toplantılar tertiplediği, cemaat gruplaşması oluşturduğu, gençlere Atatürk'ün din düşmanı olduğunu anlattı.
Tamam tamam. Bunlar dosyada var. Yani elinde başka kayda değer bir delil var mı? Onu soruyorum sana.
Fettah Dahhak'ın asıl amacı dava dosyasında belgeleriyle açıkça ifade edilmiştir Sayın Hakim.
Ne diyorsun sen? Ben okuduğumu anlamıyor muyum? Ya burada safsata iddialardan başka bir şey yok.
Sayın Hakim, iddialar oldukça ciddi. Dava dosyası içerisindeki tüm belgelerin detaylıca araştırılmasını, kendisinin tutukluluk halinin devamını sizlerden talep ediyoruz. Ayrıca devlete ve vatana ihanet suçları işlediğine dair kuvvetli şüpheler olduğu da bir gerçektir.
Sen kim oluyorsun da böyle zırvalarla, böyle şerefli bir insana çamur atıyorsun? Evet, Türk milleti adına. Sanık Fettah Dahhak'ın beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinden bugün beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir tarihine kadar tutuklu kaldığı altı aylık süre göz önünde bulundurularak tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Gel.
Otur Davut.
Bu adamın peşini bırakamazsınız. Yangın yerine çevirecek Türkiye'yi.
Ne yapsaydım ben? Kendin gördün Davut Bahadır. Darbeyle hükümeti indiren silahlı kuvvetlerin albayı adamın karşısına neredeyse hazır ola geçiyordu. Hakim üzerime yürüdü, gördün.
Görmez olaydım ama gördüm. Gözler daha o iblisin ne oyunlarını gördü.
Davut iblis diyorsun da bu adam sadece otuz yaşında bir imam. Ne ara ordu içinde bu kadar güç kazandı?
O daha güç kazanmadı.
E bu ne o zaman? Deliller ortada. Adam elini kolunu sallaya sallaya çıktı gitti mahkemeden. Ya bu yaşta darbe döneminde sıkı yönetimin altında bu düzeni kuran adam bir düşün bakalım otuz sene sonra ne yapar?
Adalet yakasını bırakırsa gerçek gücüne kavuştuktan sonra otuz kırk sene içerisinde kendisi darbe yapar. Bundan sonra ne olacak?
Ne olacak? Mahkeme birkaç sene sürer. Deliller oldukça kesin. E ceza vermekten de kaçamazlar ama sıkı yönetim var. Sonunda da bir temyiz. Fettah tertemiz.
Sözüm olsun. Ahtım olsun. Kaç başı varsa bu hainlerin hepsini tek tek keseceğim.